Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle anın enerjisi, güncel kolektifte neler oluyor açılımı gerçekleştireceğiz. Ee, uzun zamandır güncel bir açılım yapmadığımız için kolektifte anın enerjisini güncellemek adına bir açılım yapacağım. Yine zamansız bir zamana niyetli bir açılım olacak. Zaten bu açılım konseptinde açılım nereye doğru ilerlerse, kartlar nasıl ilerlerse o şekilde ilerlettiğimiz bir açılım oluyor. Biliyorsunuz ki tüm ilişki tipleri için uygun ama tabii ki herkes yüzde yüz uyumlanamayabilir. O yüzden kendi hikayenize ve kendi olay örgünüze göre almanızı tavsiye ederim burada dinlediklerinizi. Şimdi her zamanki gibi bir başlayalım bakalım. Şimdi öncelikle bir bakalım niyet ettiğiniz kişinin sizinle arasındaki durumlara karşı nasıl bir yaklaşımı var? Şimdi bu insan sizinle yeni bir noktaya doğru, yeni bir duruma doğru ilerlemeyi düşünüyor öncelikle. Şimdi bu insanla geçmişte eğer bir yakınlık kurduysanız, özellikle birbirinize destek olduysanız, yani çok yanınızda olamayarak, belki fiziki olarak çok yan yana olamayarak ama soyut anlamda veya manevi anlamda belki konuşarak, belki sohbet ederek bir birbirinize karşı desteğiniz olduysa veya siz bu kişiye karşı böyle bir destekte bulunduysanız, sohbet ederek özellikle, yakınlık kurarak, bu insan bunu özlemiş ve yeniden bu noktaya doğru bir harekete geçme düşüncesi ve duruşu içerisinde aslında onunla mutlu olacağımı düşünüyorum diyor. Veya bu insanla zaten mutlu bir ilişki, mutlu bir geçmişiniz de olabilir yüksek ihtimalle. Ama hiç olmadıysa belki sadece flört etmiş olabilirsiniz, belki sadece konuşmuş olabilirsiniz. Hani bu insan, onunla ben mutlu olabilirim, mutlu bir ilişki kurabilirim. Hatta ileriye de götürebilirim eğer zaten belli bir yol kat ettiyseniz bu kişi evlenmeyi düşünüyor, düşünebilir sizinle veya daha iyi bir seviyede bir ilişki yaşamayı sizinle düşünebilir. Onunla hayallerim var aslında. Yani onu düşündüğümde hayalperest bir yanım olduğunu da keşfediyorum diyor olabilir bu kişi. Özellikle normal zamanda çok hayalperest bir insan değilse sizi düşündüğü zaman da daha böyle hayalleri aklına geliyor olabilir. Güzel hayaller kurma isteği açığa çıkartıyor olabilirsiniz bu kişide. Uzun zamandır iletişim yoksa zaten bu insan bir iletişim düşünüyor. Şimdi bu insanın yüksek ihtimalle sizinle arasında biraz dinsel ya da gelenek, görenek ya da inanış farklılıkları olmuş. Aile yapısı farklılıkları olabilir. Hayat yaşayış tarzı farklılıkları olabilir. Bunlarda bir iyileşme söz konusu olmuş olabilir. Yani bu insan geçmişte Belki de sizinle sadece e, sohbet etmiş, sadece yakınlık kurmuş, ruhen çok fazla kendisini sizin yanınızda da hissettirmiş ama fiziken çok yanınızda bulunmamış olabilir. Bunun sebebi de bir takım inançsal farklılıklar, geleneksel farklılıklar, kültür farklılıkları gibi gözüküyor. En azından bu kişinin bakış açısında. Ya da aranızda başka durumlarda söz konusu olabilir tabii ki. Ama bu kişi sizinleyken mutlu olduğunun farkında, ya sizinle konuşurken ya da işte bir şeyler yaşandıysa bunlar olduğunda sizinle mutlu olduğu için, yani en fazla mutluluk duygusu bu insanı size doğru yönlendiriyor diyebilirim e, şu anki güncel durumlarda. Peki düşüncelerine bir geçelim. Güncel olarak bu insanın düşüncelerinde neler var? Kılıç Kralı, bu kişi gerçekten de bir iletişim düşünüyor olabilir. Ya da aranızdaki bir takım durumları artık netleştirmeyi düşünüyor olabilir. Güneş kartı. Bu insanın sizinle ilgili gerçekten güncel bir takım hayalleri var. Bakın yine değnek dörtlüsü geldi. Birçoğunuzla gerçekten de bu insan bir evlilik ya da bir ilişki tipinin ileri seviyeye taşınması, beraber daha çok zaman geçirmek ya da birbirinizin hayatına biraz daha dahil olmak gibi bir takım hayal ve istekleri var. Ancak bu kişinin netleştirmesi gereken, sizinle konuşması gereken, ortak karara varmanız gereken durumlar da söz konusu olabilir. Demin biraz daha geleneklerden, göreneklerden bahsetmiştik. Burada da bir kılıç üçlüsü enerjisi söz konusu. Demek ki aranızda bir takım farklılıklar var. Ancak şu anda bu kişi bu farklılıkları gözünde büyütme enerjisinde değil veya bunları aranızda engel görme enerjisinde değil. Ama yine de bu farklılıkları konuşmanız gerekiyor olabilir veya bu insanın size bir şeyler anlatması gerekiyor olabilir. Ya da kendi niyet ve isteklerinden daha açık ve doğrudan bir biçimde size bahsetmesi gerektiğini düşünüyor bu insan. Çünkü gerçekten artık bir hedefe varmak istiyor, bir şeyleri elde etmek istiyor olabilir bu kişi. Bir takım şartlar, koşullar aranızda zaten değişmiş veya değişebileceğini düşünüyor. Özellikle de sizi durduran kılıç ikilisi. Yani bugüne kadar, bu ana kadar belki bu insanı durduran, size eyleme geçmeye karşı ya da eylemleri olduysa da belli noktada tıkanıklık yaşandıysa, yani bir yere kadar gelip hep bir yerde tıkandıysa bu kişi, bunların gerçekten ölüm kartıyla kökten büyük bir değişim ve dönüşüm. Yani tüm enerjilerin, duruşların, belki yaşam koşullarının değişmesiyle beraber bu insan kesinlikle belli bir zirve noktaya ya da belli bir amaca, ikinizin ortak hedefleyeceği bir noktaya ulaşabileceğinizi düşünüyor, ulaşılabilir olduğunu düşünüyor. Daha pozitif açısından bakıyor diyebiliriz gerçekten de şu anda.
Bu kişi bayağı ağır hareket etmiş. Ama bu ağır hareketinin arkasında belli konuları, belli fırsatları yakalamakla ilgili bir takım durumlar söz konusuymuş. Bu insan zaten sizle olursa mutlu olacağından çok emin. Yani burada niyet ettiğiniz kişi, özellikle de bu açılıma uyumlanıyorsanız, sizinle olduğunda sizinle mutlu olacağından, tatmin olacağından, sizin zaten birçok konuda onun beklentilerinin bile hatta üstüne çıkacağınızı düşünüyor. Bu duygusal tatmin de var bunun içerisinde. Zaman geçirmek olarak da olabilir. Belki sosyal olarak birbirinizle anlaşmak. Tensel de olabilir, zihinsel de olabilir. Kupa dokuzlusu ve güç kartı yan yana geldiği için burada benim beklentimin de üzerinde. Yani ben bir partnerden e, belli bir düzeyde zaten bir mutluluk, bir tatmin ya da bir ilişkiden bekliyorsam bu kişi bunun üzerine bile çıkar. Yani bu konuda hiç şüphesi bile yok gibi gözüküyor niyet ettiğiniz kişinin. Ve kendisi de hayatında geçmişe kıyasla şu ara daha iyi bir konumda olabilir, daha iyi bir pozisyonda olabilir. Birazcık böyle bir enerji de bana hissettirdi. Yani ekonomik olarak olabilir, hayat şartları, hayat koşulları olarak olabilir. Sanki geçmişe kıyasla daha iyi bir durumda gibi. Bunu da bir soralım. Evet, bu insan özellikle mesela evlilik yapamayacak konumda bir kişi ise, belki yaşı, belki ekonomik durumu, belki hayat koşulları şu anda buna daha müsait gözüküyor. Sizinle de bu tarz şeyler düşünüyor olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bu kişinin hayatına sıkıntılı, yanlış ya da onu endişeye sokacak bir takım kişiler, etmenler olduysa da bunlarda da bir düzelme şu anda olmuş olabilir. Evet, bu kişi şu anda kendi hayatını kontrolünü daha iyi ele aldığı bir dönem içerisinde. Yani bu tabii ki yüzde yüz mükemmel demek değildir şu anda kolektif gene bir açılım olduğu için. Ama en azından geçmişe kıyasla kendi hayatında daha hakim bir seviyede olabilir. Söz sahibi olarak, belki ekonomik olarak, belki hayatının gidişatını yönlendirmek olarak, e, özellikle de bu kişinin hayatında endişe verici, sıkıntı verici, onun hayatını bireysel yönlendirmesine birazcık engel olan durumlar varsa bu konularda da daha iyi bir seviyeye gelmiş olabilir. Dediğim gibi özellikle yaşça genç bir bireyse, daha henüz hayatını oturtmamış bir bireyse, birey, birey değilse yani bu kişi geçmişte ve o nedenle de ciddi ilişki, evlilik gibi bir duruma uygun değildiyse şu an biraz daha bunu var edebilecek bir seviyeye gelmiş. Ya da zaten ailesel, evliliksel bu tarz engelleriniz, sıkıntılarınız olan, hayatının kontrolü kendinde olmayan biri ise bu konularda da biraz daha düzelmeler olmuş diyebiliriz. Sizle ilgili duygularını soralım bu kişiye.
Tılsım Kraliçesi. Bu insan sizi sanki gerçekten bir ilişki düzeyinde görüyor şu anda. Yani çok fazla sahiplenmiş de olabilir, çok değerli görmek, belki hayatının kadını olarak, belki hayallerinin kadını olarak görme enerjisi var Tılsım Kraliçesi enerjisinde. Ve sizinle bir ilişkilenme istiyor bu kişi. Değnek Kralı ve Kupa Şövalyesi. Bu kişi gerçekten güncel enerjilerde size romantik bir teklifle, bir ilişki teklifiyle, birbirinizin yaşantısına daha fazla dahil olma istek ve enerjileriyle gelme hevesi söz konusu şu anda güncel olarak. Yani siz bu videoyu izlediğiniz esnada bu kişinin değnek kralıyla buna dair enerjisi, potansiyeli içsel anlamda yüksek olacak. Peki bunlar açığa çıkar mı ya da açığa çıkartmayı düşünecek mi bu kişi bunları? Mahkeme, evet, bu insan bir şeylerin artık daha e, görünür olmasını istiyor. Yani belli bilgilerin size ulaşmasına, belli uyanışlar, belli farkındalıklar, özellikle bu niyetlerini sizden çok fazla saklamış, gizlemiş bir kişi ise hani artık biraz daha açığa vurmak, biraz daha gerçekçi şeylerin dışarıya vurmasını istiyor olabilir bu kişi. Kılıç onlusu, Değnek beşlisi. Hatta bu kişiyle bir gerginliğiniz bile yaşanacak olabilir veya bu kişi size belli fikirlerini söylediğinde sizin onunla biraz böyle ters düşebileceğinizi veya inatlaşmalara gidebileceğinizi, biraz onu zorlayabileceğinizi düşünüyor açıkçası. Ama değnek beşlisi enerjisi burada birazcık olumlu hissettirdi bana. Yani burada olumsuz bir durumdan ziyade bu insan bir çaba, bir efor. Hani siz farklı bir şey düşünüyor olsanız bile, hani ben olumsuz bakıyorum dediniz mesela bu duruma. Bu kişi kendi fikrini savunmaya devam edebilir. Çok aşırı bu anlamda e, pasif ve savunmasız gelmedi. Yani fikri niyeti neyse bunu savunabilir. Bunun için sert bitişlere ve sert kararlara gidebilir bir enerjisi var aslında bu kişinin. Kendi fikrini, enerjisini, motivasyonunu ortaya koyabilir bir hali var. Bu kişi bu ara yoğun bir biçimde evlilik, aile olmak ya da mutlu ilişki, huzurlu ilişki gibi kavramlara enerjisi biraz yükselmiş gibi gözüküyor. Kılıç sekiz. Evet, özellikle de tıkanıklık yaşadıysanız, yani böyle hani bir noktaya kadar geldi ama bir noktadan sonra hani bir şeyler hissedildi. Duygusal anlamda aslında belli şeyler yaşandı, hissedildi ama e, fiziki dünyada bir tıkanıklık oldu. O aidiyetlik duyguları hissedildi. E, belki huzurlu sohbetler, zamanlar geçirildi ama bunların bir karşılığı olmadıysa bu konuda bu insan artık e, belli engelleri, belli kısıtlılıkları kaldırıp Bu süreci hızlandıracak gibi gözüküyor. Akışta eylemsel olmaya dair niyetli. Özellikle de sanki bu kişi gelip sizin elinizi, elinizdeki gözünüzdeki bağları çözecek gibi burada bakın. Mahkeme kartı da gelmişti. Yani çünkü siz belki az bilgiden kaynaklı olaylara sınırlı bakıyorsunuz ya da e, her şey bu insanın tek elinde, kontrolünde. Siz çok eliniz kolunuz bağlı kaldınız. Ya az bilgiden kaynaklı, bilgisizlik, iletişimsizlikten ya da şartlar, koşullardan kaynaklı. Karşı taraf yapmazsa sizin yapamayacağınız durumlar var. İki ihtimalden biri ama bu insan kendisi gelip sizi bu kısıtlılık durumundan kaldırmayı düşünüyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, şu anki duygu ve düşünceleri, enerjisi direkt bu şekilde geliyor bu kişinin. Ee, sizi nasıl görüyor gözünde güncel anlamda? Buna da bir bakalım. Güzellik kartı geldi zaten direkt olarak. Ya şu ara gözünde zaten bu kişinin gerçekten çok güzel enerjiler içerisindesiniz. Ee, bu kişi artık birbirinize karşı daha açık konuşmanızı, gerçekten duygu ve düşüncelerinizi birbirinize daha doğrudan, daha dolaysız aktarmaya karşı istekli. Ee, sizin içinizde bir yetenek, bir potansiyel olduğunu düşünüyor olabilir. Ee, sizin de dış dünyaya, gerek bu kişiye, gerek hayata belki de aktarabileceğiniz, gösterebileceğiniz yetenekleriniz, potansiyelleriniz olduğunu, belli kabiliyetleriniz olan biri olduğunuzu düşünüyor. Sizi böyle görüyor güncelde bu kişi. Gerçekten çok güzel görüyor. Ama bu sadece dış görünüş anlamında değil, içinizde de sanki ya yüksek bir enerji ya dışarı çıkmayı bekleyen bir potansiyel, bir bir enerji, bir potansiyel, bir şeyler olduğunu düşünüyor bu kişi. Sizde bir potansiyel de görüyor olabilir. Belki ateş elementi burçlarından da olabilirsiniz. Bu kişi bence sizin yüzünüzü çok beğenen bir kişi. Yüzünüzü, yüz ifadelerinizi, sizin enerjinizi çok beğenen bir kişi gibi gözüküyor. E, son zamanlarda ama biraz şöyle de görüyor. Belli egolardan, egolardan dedim kusura bakmayın. Daha doğrusu belli gurur meselelerinden kaynaklı ya da sizin kendi kriterlerinizden, gururunuzdan, prensiplerinizden kaynaklı belli konularda da birazcık aslında e, üzgün, hayatta üzgün, mutsuz olabileceğinizi. Bu çok melankolik bir hava değil ama her ne kadar dışarıdan güzel gözükse bile bu kişinin içerisinde ben belli üzgünlükler olduğunu biliyorum. Belki kendisine dair de olabilir ya da genel hayata dair de olabilir. Çünkü çok gururlu bir kişi olduğunu düşünüyorum diyor. Ve gururundan dolayı da kendisinin böyle güçsüz e, ya da çok üzgün göstermeyi de çok seven biri e, olduğunu düşünmüyorum diyor bu insan sizle ilgili. Ama yine de her ne kadar böyle olursa olsun dışarıya yansıyan çok güzel bir yüzü, çok olgun ya da anlamlı bakışları olan bir kişi olduğunuzu, karakterli, prensipli biri olduğunuzu düşünüyor bu kişi sizin.
E, şunu da soralım. Bu insanla ilgili ne yapmalısınız? Güncel olarak nasıl bir yönlendirme ya da tavsiye gelebilir? Kupa Kralı. Kılıç Kraliçesi. Belli konularda netlik sağlamanız gerekiyor öncelikle. Bu kişiye karşı da eğer ki iletişimler olacaksa, hareketlilikler olacaksa bu noktalarda nasıl davranmalıyım gibi bir soru işareti aklınıza gelecekse kesinlikle net, objektif, kendinizi doğrudan, dolaylı değil, doğrudan duygu ve düşüncelerinizi e, çarpıtmadan ya da imalarda bulunmadan direkt olarak ifade etmeniz sizin çok yararınıza olabilir bu kişiyle olan sürecinizde. Özellikle de aldığınız kararlar varsa ya da belli konularda gerçekten belli prensipleriniz varsa, bunlar birer prensip, bir kural da olabilir. Sizin için hani olmazsa olmazlar da olabilir. Bu konularda çok net ve sağlam durmanız gerekiyor. Yani hiçbir duygusal, içsel bir çatışma, çalkantı ya da hiçbir zihinsel git gel, gitgele yer vermemeniz gerekiyor. Hem kendi içinizde hem dışarıya yansıttığınız tavırda. Her şeyden çok emin ve kararlı ve net olmanız ve böyle yaklaşmanız, bunu da karşı tarafa yansıtmanız sizin için çok olumlu sonuçlar doğurabilir. Tabii bir de bir yan anlam olarak bu kişiyi dinlerken, bu kişiyi dinlerken ya da işte bu kişi size belki belli tekliflerle, bir takım durumlarla da gelirse bu kişiye karşı da birazcık empatik, daha böyle anlayabilen, hissedebilen, daha böyle karşı tarafa karşı objektif, yargılayam- yargılamadan yaklaşmanız da burada öneriliyor olabilir. Karşı tarafın iç dünyasını anlayabilerek ya da e, onun söylediklerinin arkasındaki enerjiyi, motivasyonu hissedebilmek de olabilir bu. Daha böyle olgun, duygusal konularda, ilişkiler, ilişkisel, ilişkisel konularda daha olgun, oturaklı bir enerjiyle yaklaşmanız sizin çıkarınıza olacak olabilir. Evet, şu anki güncel enerjilerin bize aktardığı bilgiler bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki açılımda da tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.